Evet arkadaşlar, sizden gelen soruları çözmeye devam ediyorum. Sıradaki sorumuz bir olasılık sorusu. Ve olasılık sorunuzda şunu söylemiş. Zaten bilinen şey. İstenen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısı bu olasılığın genel formülüydü. Bu halde şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Direkt istenenleri yazalım. Bir hastanede Doktor Ali Bey çift sayılı günlerde. O zaman Ali çift olan günlerde diyor. O zaman Ali'ye ne yazalım? Ç mi yazalım? Yoksa 2, 4, 6, 8 diye mi yazalım? Bence Ali'ye çiftin Ç'si yazalım. Evet. Devam ediyorum. Doktor Mehmet de asal sayı günlerinde. Doktor Mehmet asal sayı olan günlerde ise asal olan günler 2, 3, 5 diye devam edecek. Ta 29'a kadar. Osman da tek olan günlerde. Osman da tek olan günlerde. Biliyorsunuz 30 gün çeken bir ayın 15 günü tek, 15 günü çifttir. Ayın herhangi bir günde sadece Osman'ın nöbetçi olma olasılığı yüzde kaçtır? Arkadaşlar zaten paydaya 30 yazacaksınız. 30 gün çekiyor çünkü. Şimdi Osman'ın sadece nöbet tuttuğu günler, Osman 15 gün nöbet tutuyor. Ama bunlardan zaten teklerin içinde hiçbiri çift olmadığı için Ali Bey ile beraber hiç nöbet tutmayacak. Çünkü Ali çift günlerde nöbet tutuyor. Osman tek günlerde. O halde Osman'ın sadece Mehmet'le ortak nöbet tuttuğu günler var. O da asal olan günleri. O halde teklerin hangileri asaldır? 15 tane tekten çıkaracaksın. 15 tane tek sayı var. Bunlardan asal olanları çıkaracaksın. Çünkü asal olanlarda Mehmet de nöbet tutuyor. O zaman Mehmet'in nöbet tuttuğu günleri bir bakalım. 1 var ama bir asal değil. Bir yazmıyorum. 3, 5, 7, 9 asal değil. 9'u geç. Kaç? 11, 13, 17, 19, 23 ve 29 asalları kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane. 15'ten 9 çıkar.
O zaman asal olmayanları yazsaydık daha az sürecekti. Evet. Değil mi? 9'u çıkarıyorum. 30'a bölüyorum. Ne oldu? 6 bölü 30 arkadaşlar. 6 bölü 30 demek kaçtır? 1 bölü 5 demek. 1 bölü 5 yüzde kaçtır? 20 bölü 100 demek. 20 ile genişletirseniz 20 bölü 100. Yani yüzde 20 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı.